1847 yılında Ohio'nun karlı bir kışında doğan Thomas Alva Edison, hayata geriden başlayanlardandı. Kızıl hastalığı ve geçirdiği enfeksiyonlar henüz çocukken kulaklarındaki sinir uçlarını tahrip etmiş, dünyayı onun için yarı sessiz bir hale getirmişti. Okuldaki öğretmeni onun için algısı yavaş, adult dediğinde eğitim hayatı başlamadan bitti. Annesi onu okuldan aldı ancak bu bir kurtuluş değil, yalnızlığın başlangıcıydı. 12 yaşında Grand Trunk demiryolu hattında gazete ve şeker satmaya başladı. Ancak onun asıl ilgisi vagonların gürültüsü değil, rayların ve buharın mekaniğiydi. Yük vagonlarından birini gizli bir kimya laboratuvarına çevirdi. Fosfor ve sülfürik asitle yaptığı deneyler trende yangın çıkmasına sebep olunca kondüktör tarafından trenden atıldı. Efsaneye göre kulaklarına yediği o sert tokat duyma yetisini tamamen bitirme noktasına getirdi. O gün rayların kenarında elinde kırık deney tüpleriyle kalan çocuk insan seslerine küstü ve kendini tamamen makinelerin dürüst dünyasına adadı. İnsanları duymakta zorlanan Edison, telgraf cihazının tık tıklarını bir müzisyen hassasiyetiyle duyuyordu. İç savaş yıllarında eyalet eyalet gezen bir serseri telgrafçı olarak çalıştı. Pasaklı kıyafetleri ve asık suratıyla kimsenin sevmediği bu genç aslında elektriğin iletim hızı üzerine kafasında denklemler kuruyordu. O dönemde telgraf hatları tek bir sinyali taşıyabiliyordu. Edison, elektrik akımının frekanslarını ayrıştırarak aynı hattan aynı anda birden fazla mesaj göndermenin quadruplex matematiğini çözdü. 1869'da New York'a geldiğinde cebinde tek kuruşu yoktu. Ancak borsa telgrafı bozulup Wall Street kaosa sürüklendiğinde makineyi tamir eden tek kişi o oldu. Universal Stock Ticker'ı geliştirdi ve patentini 40 bin dolara sattı. Bu para onun için bir servet değil, sadece daha büyük oyuncaklar alabileceği bir sermayeydi. Artık bir çalışan değil, bilimi ticarete döken bir patrondu. İlk eşi Mary ile evlendiğinde bile düğün gecesi laboratuvarına dönüp çalışmaya devam edecek kadar obsesif bir karaktere dönüşmüştü. New Jersey'de kurduğu Menlo Park, dünyanın ilk endüstriyel araştırma laboratuvarıydı. Ancak burası romantik bir bilim merkezi değil, insan limitlerinin zorlandığı bir fabrikaydı. Edison ve ekibi burada uykusuzluk üzerine kurulu bir rejimle çalışıyordu. 1877'de fonografı icat ettiğinde ses dalgalarını kalay folyo üzerine kazıyarak ölümsüzleştirdi. Kendi duyamadığı sesleri hapseden bu makine ona Menlo Park büyücüsü lakabını getirdi. Ancak asıl sınav ampuldü.
Ark lambaları çok parlaktı ve evlere giremiyordu. Edison, yüksek dirençli ve düşük akımlı bir filaman bulmak zorundaydı. Platin, kömürleşmiş iplik, hatta sakal kılı. 6000 farklı malzeme denendi. Vakum pompalarıyla camın içindeki oksijeni boşaltıp filamanın yanmadan, yani oksidasyon olmadan akkor hale gelmesini sağladıklarında tarih 1879'du. Bu başarı ekibindeki mühendislerin hayatlarından çalınan binlerce saatle ödenmişti. Işık yanmıştı ama bu ışık Tesla'nın kapıdan girmesiyle başlayacak savaşın fitilini ateşlemişti. Bu dönem Edison'ın mühendislik dehasının yerini tüccar kurnazlığına bıraktığı en karanlık dönemdir. Kendi kurduğu doğru akım, DC sistemi, fizik kuralları gereği Ohm yasası uzun mesafede enerji kaybediyordu. Tesla ve Westinghouse'un alternatif akım sistemi, transformatörler sayesinde şehirleri ucuza aydınlatıyordu. Edison, teknik olarak kaybettiği bu savaşı psikolojik terörle kazanmayı seçti. AC akımının tehlikeli olduğunu kanıtlamak için halka açık alanlarda kedileri, köpekleri ve Topsy adlı bir fili elektrik verip öldürttü. Hırsı o kadar gözünü bürümüştü ki New York eyaletine elektrikli sandalyenin kullanılmasını önerdi. Amacı insanların zihnine AC eşittir ölüm algısını yerleştirmekti. Bir zamanlar insanlığa ışık vermeye çalışan adam şimdi rakiplerini batırmak için ölümü pazarlıyordu. Bu süreçte Tesla'yı dolandırması, 50 bin dolar sözü ve onu beş parasız bırakması dehasının üzerindeki en büyük leke olarak kaldı. Edison sadece elektriği değil, eğlenceyi de tekeline almak istedi. Kinetoskopu geliştirdiğinde sinema sektörünü Motion Picture Patents Company yani Trust adı altında birleştirdi. Onun izni olmadan film çeken herkes Edison'ın kiraladığı zorbaların saldırısına uğruyordu. Kameralar kırılıyor, setler basılıyordu. Sinemacılar onun bu baskısından kaçmak için Amerika'nın en uzak köşesine, Kaliforniya'ya kaçarak Hollywood'u kurdular. Yaşlılık döneminde mühendislik takıntısı betona kaydı. Her şeyin betondan yapıldığı evler, mobilyalar, hatta piyanolar tasarladı. Ancak betonun çekme gerilimi, tensile strength ve nem tutma özellikleri bu evleri yaşanmaz kılıyordu. Bu inatlaşma ona milyonlarca dolara mal oldu. Madencilik işine girmesi ve demir cevherini ayrıştırmak için kurduğu devasa tesislerde doğa kurallarını ve piyasa gerçeklerini hiçe saydığı için büyük bir iflasla sonuçlandı. Hayatının son çeyreğinde eski düşmanlıklar yerini yorgunluğa bıraktı. Henry Ford'la kurduğu dostluk, iki sanayi devinin yalnızlığını paylaştığı bir sığınağa dönüştü.
Diyabet ve böbrek yetmezliği vücudunu ele geçirdiğinde 84 yaşındaydı. 18 Ekim 1931'de son nefesini verirken Henry Ford'un isteği üzerine oğlu Charles, babasının son nefesini bir deney tüpüne hapsetti. Cenaze töreni sırasında Başkan Hoover'ın emriyle tüm Amerika'da ışıklar bir dakikalığına söndürüldü. O bir dakika boyunca dünya Edison'dan önceki karanlık haline geri döndü. Öldüğünde arkasında 1093 patent, iflas ettirilmiş rakipler, kurulmuş devasa endüstriler ve deha ile zalimlik arasında sıkışmış bir itibar bıraktı. O modern dünyanın Prometheus'üydü. Ateşi insanlara verdi ama ciğerini hırs kartallarına yedirdi.